Abi, Genji'yi çok yazdınız. Şu Genji benim bildiğim kadarıyla Overwatch'taki Genji ama yok, PUBG'deki Genji varmış. Bu çocuğu çok yazdınız bana. Bak. En popülerine gireceğim bunun da. Genellikle çok fazla kill aldığı böyle 6 parmak mı? 6 parmak mı? What the fuck? Bir tane Türk çocuk var böyle 6 parmak küçük. Böyle bir tane küçük küçük Altı parmak da be kardeş. Kafayı mıydın lan? Nasıl oynuyor oğlum bu çocuk? 7 de oynayan var diyor. 8 parmak diye de. Var. I'm Altı parmağın ne avantajı var? On da var diyor he, he besinlik var. ya artık Bak işaret parmağıyla loot'u alıyor Baş parmakla çeviriyor Sol baş parmağıyla yani Sus anlamıyorum dediğini zaten Kardeşim bir sakin ol Sol baş parmağıyla yön veriyor Bununla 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 vuruyor Bununla yatıyor Değil mi yatsa bir göreceğiz Bunda kesin vuruyor. Yo, bak bak bak. Sol pa işaret parmağı işaret parmağıyla bunları açıyor. Bunları açıyor işaret ve yatmayı kullanıyor. Buradaki işaret parmağıyla ne yapıyor? Yere oturmayı, zıplamayı yapıyor. Tabi bir yandan da loot'u alıyor. Sağ bu, bu parmağı da göreceğim ne yapıyor bu. O da dürbün açmak için açıp Manyak bir hayvan. Manyak bayvan, Bu adam. Oğlum bu Çinli mi bu? 11, 11 parmak ne <laughs> 11 parmak ne arası? Ayak baş parmağını da mı koyuyor ayak. Daha iyi refleks mi oynuyor? Bu çocuğun iki beyin lobu da mükemmel çalışıyor demek biliyor musunuz bu? Beyin Dopları bu çocuğun normal bir insan gibi değil. Ne dedi bu çocuk? Sizce sizin benim benim şu an ben daha izliyorum. Sizin oyun düşüncenizde bu çocuk dört parmak mesela bir kofine yakın mı? Bir duvoza yakın mı? Yoksa onların daha mı iyi? Bu alt parmağın bir avantajı var mı? Bu adam kesin çekik göz abi. Bu adam mentali kafada tutmak zor. Bunu, Kofin ile Dvoz'un bir alt segmenti yani bu Okey Ben bilmediğim için işte, sadece bu altı parmak birisiyle sizlik yarışından değil ha Altı parmak avantajlı bir şey mi Onu merak ediyorum şu an e Gördüğüm kadarıyla normal bir oyunculuk var çünkü Ama daha böyle bir squadın arasına girip dörtlü bir kaldığı bir yer göremedim varsa öyle daha iyi anlayacak bu normal bir gameplay çünkü Highlights en iyi anlarını koymamış Biz Kofin'de demeyecek en iyi anlarını izledik çünkü Abi bu parmakla nasıl spreyi yönlendirebiliyorsun ya da şu parmakla ya? Oğlum hepsine birden. Senin bir Bende böyle oluyor. Bende yer yok. Oğlum bir de benim pa baş parmağım zaten ekran kadar anasını satayım. Ele baksana. Altı avantajı ekran Altı avantaj ekran çok büyük bir de demiş. Tablet olsa da benim baş parmağım yarısı kadar. Bu çocuk baksana çeyreğini al almamış bile. Bir de benim parmağa bak. İşaret parmağına kapışır yani. La şuyu bulamadım la şunu kalanlar arkadaşlar geçin. Bu çocuk sesi de alansal bir ses alıyor yani çocuk. Kulaklık kullanmıyor. O yüzden bize ses biraz ekomusu geliyor farkında mısınız? Oğlum bu çocuk da bayağı stresli lan şimdi eline iyi bakması lazım. Elini izliyoruz çünkü çocuğun resmen. Eline iyi bak, bakamamış eline. Iyi. Bakamamış abi bir tık bir hasar yemiş sigortalat o eli. O eli sigortalat. Ben birisiyle kıyaslayın demedim. 6 parmak, 4 parmak arasını sordum arkadaşlar. Scofield'in oyunu daha iyi tabii ki. Ya da Duvoz'un. İzlediğim kadar. Ben yabancıyım bu çocuklara. <laughs> artık yapıyor. Abi bu yetenek bu arada biliyor musunuz? Altı parmak bu şekilde oynamak. Bu yetenek abi. ne söylüyorum size bu yetenek. <laughs> yapmış yani bu çocuk. Bu olayı yapmış ya, yani. Başarmış yani bu olayı. 10 parmak mı var? 10 parmak nasıl olabilir be kardeş? 10 parmakta 10 marifet var. 10 parmakta 10 marifette bir oyun için mi harcadın? <laughs> <laughs> Yanlış anlamış o olayı. Oy. Şu S686 ile patlatılan adamlara bayılıyorum. 10 parmak kimdi? Bakarız o adama. Bir de o adama bakalım. Kimdi? On finger direkt çıktı adam zaten. O. <laughs> Amına koyayım benim bilgisayar ekranında oynuyor sanki. Ekranda mı oynar bayvan bu? Mac'ta falan mı oynar bu? Neydi oynar be bu? Ne lan bu? Oğlum böyle bir şeyim var. Ben niye küçük kaldım lan burada? A benim kameram küçülmüş burada. Ha doğru demeyecek şeyi izlerken. Böyle bir şey mi var kardeş? On parmak ne? Neydi oynuyor bu çocuk? iPad kat mı? 11 inç, 10 buçuk inç. Bu çocuğa da analizle tanazınız adım. Hadi. hadi. Şimdi baş parmak sol sağ klasik. Diğer taraftaki baş parmak bomba alma. Kit atma. Bandaj basma. Bıraktı şimdi anlayamadım. Şu parmakla otur kalk. Bu parmak herhalde şey yat. Bu işaret parmağı ne yapar? Sol sağ iki parmağı ayarlamış. Bu skop ama vuruş hasar. Bu ne? O da ateş. Çocuğun elini izlemekten oyunu izleyemiyorum ki anasını satayım ben. Dokun bırak oynuyor skopu bu arada. Değil mi? Dokun bırak oynuyor. Bası tutuyor çektiğinde gidiyor çünkü. Bir daha basmıyor. Bunlar insansa ben hayvanım ya. Çocuk bu arada diğerinden daha iyi oynuyor. Demircik 26 altı parmaktan çok daha iyi oynuyor. Bence. Ne yaptı lan? <laughs> evet. Şunu anlamadım. FPP'yi alıp alıp mı vurdu? <laughs> Helal olsun. Bu daha iyi oynuyor değil mi? Diğerinden. Bunları stick yarışı şey yapabilirsiniz. Bunlar tanımadığınız insanlar. Yani Türk değiller. Bu o yani burada yaptırdığımız olay o parmak altı parmaktan daha iyi. Altı parmak oynandan daha sağlam oynuyor bu. Oy şurada piyano çalıyor sanki ya. Bak bak. Şuna bak. <laughs> Çok iyi. Wow. Gerçekten kafayı insanlar. Acaba benim baş parmağım kaç inç Kız eli mi? Yo güzel bir eli var. Kız eli değil bu arada. O baş parmak işte kaymasın diye falan öyle şeyler var ya. Güzel. Güzel. Altı on parmak Güzel çok iyi Klavye mantığıyla kullanır çocuk Klavye gibi oynuyor çocuk Oyunu yani hile Hile kesin hile Raporla bunu banyer ban yani bunu Bunu raporla banyer cidden Bu bildiğin sanki Mobile klavyeyi takmak gibi oynuyor çocuk Böyle bir şey mi var ya Kız mı herkes kız diyor Kız mı Helal olsun lan o zaman Vallahi helal olsun. Oynayabilir. Tabii ki bir kız da böyle oynayabilir. Ama yani YouTube kanalı açıp bu şekilde atması beni çok şaşırttı. Çok güzel. Çok güzel bir şey. Gerçekten çok güzel bir şey. Kız mı bu? Ve bravo. Bu onun kanalı mı? Bakarız onun kanalıysa anlarız şimdi. Bu onun kanalı mı? Ya bütün herkesin kanalına atıyor. Lan sen ne? Claw PUBG Mobile. Glow'un kanalı, a Yok, pa kanalı yok bu çocuğun. Bu o mu? Kardeşim bu Zendex diye bir şey. Bu erkek konuşuyor bu. Abi gerçekten bana bunu bir söyleseniz bunun kanalı yok mu? YouTube kanalı yok mu çocuğun? Kimse benim diye sormaya cevap bilmiyor. Aa, çocuğun kızın kanalı yokmuş. Helal olsun. Madem kız çok helal olsun. Erkekse de helal olsun da severim böyle bu olaycıkları. Evet aslında el kız eliymiş la biraz. Pis niye böyle <laughs> şu yapmışız tırnak falan detay var ya. Ne bileyim. Bir de bizimkine bak. Benimki, benim, benim elim hep överler. Güzel diyorlar da. Şova böyle el mi olur anasını satayım? Ele bak. Neyse. Elim çok büyük elim.